Benim sana puanım üç.
Senden beklediğim puan bu değildi açıkçası.
Daha mı yüksek bekliyordun?
Çünkü e, dünkü eve nazaran ve eşyalarım doluluğundan dolayı bu puanı beklemiyordum.
Kaç bekliyordun?
dört veya beş. beş çok iddialı bir puan olur. Çünkü sunum masamı pek beğenmedi.
Hı hı.
Mutfağımda da eleştiriler yaptı. Bu yüzden dört verirdi diye net bekliyordum.
Dört bekliyordun. Melek, neden puan kırdın?
Hı hı.
beş beklemen yani hiç normal değil. Üçü hak ettiğini düşünüyorum evinin, düzeninin. Üçü de e, evinin goldlar olarak mesela diyeyim. Benim evime daha yakın olduğu için tarzın uyumu da söylüyorum işte.
Ama burada uyum konuşuyoruz ya. Hı hı.
Mutfağını beğenmedim genel olarak. Yatak odanda bahsettim beğenmediğim yerleri.
Tamam.
Çeyizini yeterli gördüm. Masandaki düzeni sevmedim.
Sunumu galiba beğenmedin.
Sunumu.
Aynen sunumu zaten hiç beğenmedim.
Karşılamayı beğendim demiştin.
Karşılamayı aynen.
Eh
Bu
Aslında bu
diyorsun.
şekilde evet.
ettiklerin peki.
Nur, eklemek istediğin bir şey var mı Melek'e?
Hayır yok.
Peki son İrem'in puanı kaldı. İrem'cim senin puanına devam edebiliriz.
Benim sana puanım iki.
İrem, verdiğim bu puana gerçekten çok şaşırdım. Dünkü ev üç puanda da bu ev nasıl iki puan ediyor?
Teşekkür ederim İremciğim.
Çok yanlış.
Sen neden teşekkür ediyorsun Melike?
Çok yanlış bir puan.
İşte adaletli olduğunu düşünüyorum şu anda.
Ee, ben anlatabilirim istersen.
Tabii ki anlatabilirsin.
Ne kadar doğru orantılı bir puan verdim anlayacaksın.
Tamam.
Ee, sunumundan başlayacak olursam sunumun karşılamanda yoktun. Özlem vardı. Eğlendirdi sağ olsun bizi.
Yok, e, aslında oynadım ama yani
Biraz pasif kaldığını düşünüyorum. Gün senin günündü. Belki yapın gereği olabilir ama daha canlı olabilirdin.
evet. Yok, zaten enerjinizi düşürmedim. Eğlendirdim. Tabii ki oynadım.
Teşekkür ederim. Ama Özlem Hanım'ın daha e, ön planda olduğunu düşünüyorum.
O daha enerjik.
Eğlendirmeye göre mi puan verdiniz İrem Hanım?
Hayır, pasifliğine göre puan verdim. Gün onun günü olduğu için.
Ha, tamam, saygı duyuyorum.
Ee, onun dışında çeyizini beğendiğimi söyleyebilirim. Bir de yatak örtünü uyumunu buldum. İyi buldum. Onun dışında yemek sofranda eksiklerin vardı. Mesela pastırma yoktu, sucuk yoktu. Bunlar benim için önemli.
Pastırmadan puan mı kırdınız? Ben yöresel lezzetler yapacağımı söyledim. Pastırma hazır bir ürün.
Ee, tabii ki sadece onun için değil, yemek takımın bir bütün olarak değerlendirdiğim zaman iki puanı uygun gördüm.
Alıp kesilip getirilip koyuluyor. Tamam, yemek takımım nasıldı?
Salonda hiç beğendiğin bir şey olmadı mı İrem?
Salon tamamen karışık Buse Hanım. Yani göz yoruyor.
İremciğim bir şey söyleyebilir miyim? Benim bana üç verdin.
Hı hı.
Bu eve bence bir vermeliydin.
Bu evle senin evin
O kadar da değil.
Bir veremem ya, veremezdim bir.
kıyaslanamaz çünkü çeyizim çok farklıydı, çok
Düşüncelerimi söyledim.
Melike kendini çok üstte görüyor evini.
fazlaydı. Yani İrem'in verdiği bu puanı asla yakıştırmadım kendine.
Kaç vermesini beklerdin?
dört vermesi gerekiyordu. Dünkü eve üç puan verdi. Ya eşit verecekti. Madem öyle düşünüyor, düşük kesinlikle hak etmiyordum.
Yani herkes dört verdi de ben mi iki verdim, yanlış mı görüyorum?
Tamam, o zaman üç verebilirdin ama o evden düşük puan vermemeliydin.
Ama onda beğendiğim daha çok şey vardı. O zaman ona haksızlık olurdu.
Ya sen neyi beğenmiştin o evde?
Teşekkür ederim.
Mutfağını beğendim, karşılamalarını beğendim, yağlama yaptı.
Tamam ama burada dekorasyonu da konuşuyoruz ya, bir evde eşya olması gerekiyor, bir uyum olması gerekiyor.
Tamam. Evet.
Yatak odası yoktu, çeyizi bana göre eksikti.
Tamam, dengelediğim zaman ben puanımın doğru olduğunu düşünüyorum.
İrem Hanım,
Tabii.
Bence
atı mı beğendiniz burada?
Karşılamasını beğendim. Sadece at yoktu orada.
Hmm.
ben şöyle düşünüyorum.
Özlem, e, ata takıldın ya, çok merak ediyorum sana.
Ben şöyle düşündüm açıkçası.
Benim at takıntım var.
Yarın, yarın.
Hanımlar, İrem, e, İrem diyorum çok pardon. Nur bir şey söylüyor. Bir müsaade edelim.
Ben açıkçası bir strateji olduğunu düşündüm. Çünkü başka türlü bu puan asla bu eve hak etmiyor.
Nasıl bir strateji?
Meleğin ve Özlem'in daha orantılı bir puan kullanacağını düşünerek puanı düşürmüş olabilir.
Bunu nasıl bilebilirim?
Kendisi daha yüksek puan almak için mi?
Evet, tabii ki kendi evini daha yüksek tutabilmek için, bana, beni rakip gördüğü için.
Bence adaletli olduğunu düşünüyorum ben.
Sanırım bu stratejileri sen geliştiriyorsun. Beni de öyle zannettin.
Sen eğer bu stratejiyi yapmasaydın bana üç veya dört vermeliydin. üçü de bu ev hak etmiyordu ama dünkü verdiğin puana nazaran söylüyorum. Oraya üç verdiysen buraya dört
Nurcum,
Bir şey sorabilir
vermeliydin.
kimseden dört almadın ki benim dört istiyorsun ama
miyim?
Ama o eve verdiğin puanı söylüyorum.
hani...
Bir şey sorabilir miyim?
Yani dünkü evle bu evi kıyaslayarak.
Anlatabiliyorum, kıyaslayamazsın eşyaları.
Tabii kendi evini bu şekilde savunmanı anlıyorum ama ben e, de bu savunmamı bu
Evine,
Tamam, herkesi
şekilde yapıyorum.
evine kaç puan bekliyordum çok merak ediyorum ben.
göreceğiz. En az üç ve dört. Hak eden puan buydu zaten.
Bir şey demiyorum ben. <laughs> Gülüyorum sadece.
Senin evinin puanlarını da gördük, evet.
altı yıllık evlilikle bir buçuk yıllık evlilik eşyalar kıyaslanamaz.
Canım, altı yıl önce evlenmiş olsaydım o eşyaları gene tercih etmezdim.
Melikeciğim, bir dakika Nur. Şimdi altı yıllık, on yıllık, bir yıllık, üç yıllık bizim böyle bir kıyaslamamız yok. Herkes kendi evine, sunumuna, kendine güvenerek katılıyor. Hani her seferinde böyle hani altı yıllık, üç yıllık, bir yıllık falan demeyelim. Çünkü herkes kendi evi herkese göre en güzeli ve en iyisi.
Tamamdır.
Evet, senin yaşadığın zorlukları da anlıyorum. Dün de zaten anlatırken e, çok etkilendim. E, ama hani altı yıllık evli olman e, ya da işte bir yıllık evli olman arasında çok büyük dağlar kadar bir fark yok bana göre. Sen devam etmek istersen Nur.
Evet, ben İrem'e söylemek istiyorum. Olan şeyleri değerlendirmek yerine olmayan şeyleri, örneğin pastırma, sucuk yoktu diyerek puan kırman çok yanlış. Çünkü burada uyum, dekorasyon konuşuluyor. Bu, bu bir uyum programı.
Hı hı.
Yani kesinlikle bu puanı evim asla hak etmedi. Çok yanlış yaptı.
Ee, ben açık ve net bir şekilde şunu söyleyeyim sana. Masanda eğer bir sucuk içi ve bir pastırma görseydim ikramlık şeklinde sana net bir şekilde üç puan verirdim.
Onu hazır al koymak çok basit bir şeydi aslında. Çok yanlış bir
Kayseri'yi temsil ettiği
Temsil
şeydi.
için mi?
ettiği için tabii ki ya biz ikramlıklara bu şekilde önem veririz.
Bir de Kayseri masası.
Kayseri'nin yerlisi ya bir de hani o açıdan beklerdim.
Ee, ben e, Özlem Hanım'la yer değiştirmek istiyorum. Arkadaşımın yanına geçmek istiyorum.
Neden?
Öyle düşünüyorum.
Neden?
İki veren arkadaşımın yanına geçmek istiyorum ben.
İkiler yan yana, üçler yan yana mı olsun?
Evet. Evet.
İstiyorsan değiş, Özlem istersen
Değiştirelim Özlem
Gel.
değiştir.
Hanım.
Buyurun.
Gel bakalım.
Bakalım daha neler göreceğiz.
O kadar rahat hissettirdi ev sahibi işte beni evinde.
Evet. Belli oluyor zaten. Bura e, adaletin yeri, burada adaletsizlerin yeri.
Ha, öyle ayırdın, o yüzden yer değiştirdin.
Evet. Evet.
Ben öyle düşünmüyorum.
Peki.
Tamamen strateji ikinizinki de.
Benim düşüncem bu da. Benim düşüncem.
Gelinlerden toplamda on puan aldın Nurcum.
Evet.
E ben de şimdi senin için puanımı kullanacağım.
Teşekkür ederim.
Kayseri haftasında ikinci günümüzü de geride bıraktık. Bugün Nur bizi çok güzel karşıladı. Karşılamasında bayağı oynadık, eğlendik. Sonrasında eve geldik. Çeyizine bayıldım. Gerçekten çok dolu dolu ve e, her şeyden olan bir çeyizdi. Danteli vardı, yazmaları vardı, patikleri vardı. Her şeyden çok fazlaydı. Çok beğendim. Sunum masası dünkü masaya göre biraz daha zayıftı ama lezzetleri güzeldi. Tamamen Kayseri yöresine ait şeyler yapmıştı. Onları da beğendim. Kendisinin güler yüzüne, misafirperverliğine teşekkür ediyorum. Eşiyle de bir ömür boyu mutluluklar diliyorum. Şimdi kendisi için puanımı kullanıyorum. Evet, bir günün daha sonuna geldik. Her şey için çok teşekkürler Nurcuğum.
Ben teşekkür ederim. İyi ki geldin.
Eline emeğine sağlık.
İyi ki geldiniz. Ayaklarınıza sağlık.
Teşekkür ederiz.
Her zaman beklerim.
İnşallah yolumuz düşerse neden olmasın.
Her zaman beklerim. Kapım her zaman açık.
Teşekkürler. Yarın yeni bir gün Özlem'in evine konuk oluyoruz. Bakalım bu haftanın bomba yarışmacısı Özlem, kahkahalarıyla meşhur Özlem bize yarın neler yapacak? Gerçekten heyecanlı ve meraklıyız Özlem.
Ben de sabırsızlıkla bekliyorum. Özellikle Melike Hanım'ı.
Bekle.
Özellikle Melike'yi.
Ben de ben de bekliyorum.
Peki.
Ee, inşallah güzel şeyler görürüz de bizi şaşırtırsın.
Göreceğiz, emin ol. Şaşırtırım, çok şaşırtacağım yarın.
İnşallah.
Yarın aynı saatte Show T V'de görüşmek üzere sevgili izleyenler. Hepinize kucak dolusu sevgiler. Hoşça kalın.